Merhabalar arkadaşlar. Evet, şimdi Bostancı tren istasyonundayım. Bostancı'dayım. Ee, aslında kontrole gidiyorum bugün. Biraz sonra o çocuklarla buluşacağım da biraz erken çıktım. Dedim şey e, Ediz Hun Kaktüs Bahçesi var, botanik. E, onu hiç görmedim. Yani böyle ekranlardan bazı arkadaşlar paylaşmış, öyle görmüştüm. Bir de kendi canlı olarak göreyim diyorum. Çok zamandır aklımdaydı ama fırsat olmamıştı. Şimdi şöyle bir araya sıkıştırmış olacağım ama ben burada size şu e, peyzajdan bazı e, bitkileri göstereceğim. Özellikle mavi çiçekleriyle e, sevdiğim bir türdü. Size özel videosunu da yapmıştım. E, zeytin çalısı ve bir çiçekçi var. Oradaki renkli çiçeklere de göz gezdireceğiz. Bakın e, biberiyeler var. Her daim yeşil kalan ve zeytin çalısı da her daim yapraklı, yani yeşil yapraklı. Tabii gri tonda e, şöyle harika görünüyorlar ve şu anda Ocak ayında, kış ortasında da çiçeklerini görüyorsunuz. Ve dalları da böyle sağa sola böyle doğrusal olarak gidiyor. Öyle bir hoş güzellik sunuyor. E, o yüzden kullanılmış arkadaşlar. Peyzajlarda her daim yeşil yapraklı olan türler kullanılmakta. Karşıda çit olarak gördüğünüz bitkiler e, tavşan elması ve e, kar topu çiçekleri. Ve size şey de göstereyim bir saniye. E, şu anda çiçekleriyle olan e, kış papatyası da diyorlar. Bakın çalı papatya e, harika görünüyor. Bu e, Bayramoğlu'nda da özellikle Büyük Anadolu Hastanesi'nin peyzajında var ve oranın peyzajına bakarsanız belki yolunuz düşer. Harika bir peyzajı var. Çok güzel bitkilendirmişler. Evet, şu anda bakın e, kışın ortasında böyle sıcak renkleriyle sanki içimizi ısıtıyor. Ve zeytin çalısı e, bitkileri. Şöyle gidelim azıcık. Evet, kar topu budamışlar, çit haline getirmişler. Ben sevmiyorum ama ya. Bitkileri böyle doldurup doldurup sıralı. Neyse, burada böyle yapmışlar. Ve tavşan elması dediğimiz ve cennet bambusu da kullanılıyor arkadaşlar oldukça çok. Ben şimdi daldım buralara ama e, Ediz Hun Botanik Bahçesi'nde, evet, Ediz Hun Türk sinemasının, Yeşilçam'ın e, en e, unutulmaz jönlerinden birisi. E, eski zaman bizim jenerasyon çok daha iyi bilir. E, ve yaşantısı ile de aslında düzgün bir yaşantısı olan, aile yaşantısı olan, o yüzden de e, takdirimi kazanan bir e, aktör diyeyim. Daha doğrusu benim en çok onda dikkatimi çeken e, İleri yaşta üniversite okuması. Lise mezunu iken üniversiteye, e, lise mezunu iken e, Yeşilçam'a giriyor, filmler çeviriyor falan filan. Sonradan otuz beş yaşındayken çevre mühendisliği okuyor ve biliyorsunuz okuyanlara, okumaya çok önem veriyorum. O yüzden böyle e, dikkatimi çeken, takdirimi e, çeken, takdirime ne derler, maruz kalan, <laughs> toparlayamadım neyse. Şimdi ben şurada çiçekçideki çiçekleri, çiçekleri size göstereyim. Çok güzel buket bak. Bu çok tatlı. Çok tatlı. Deniz lavantası ortada kullanılmış. Ee, kenarlarda güller. Şu da inci mi? Yapay mıdır diye de bakıyorum ama yok. Krizantemler yine, yine güller. Arkadaşlar yine e, krizantem yalın kat güller. Deniz lavantası. Şöyle şu, sanki yapay gibi duruyor ama değil, canlı. Ve e, arkadaşlar böyle satışta olan e, çiçeklerde boya da kullanıyorlar suyunda ve renklendiriyorlar. Böyle de bir şey var. Bakın şu çok tatlı olmuş, deniz lavantasıyla gül karışık. Şöyle bakayım. Ay çok şu çok tatlı. Evet, katlı krizantem içinde cipso. Cipsolar da boyanmış herhalde ya da boyanmış herhalde değil mi? Cips. Şu, şu, şu minik minik çiçekliler çok güzel tasarım yapılmış. Böyle krizantem ve ber, e, ber, gerberalar arkadaşlar. Gerbera. Şöyle alalım. Laleler de erken ya seralarda açabilir. Evet. Yani gelişimini tamamlayan bitki çiçeğe durur. Uygun ortam sıcaklığı bulduğunda. Şöyle baktık ve gidelim arkadaşlar şu ötede. Şu kapalı alan kaktüs evi diye yazıyor. Ediz Hun Kaktüs Evi. Evet, bu arada giderken e, arkadaşlar ben de tabii trende giderken <laughs> yazdım. Oğlumla çıktım. E, oğlum da okula gidiyor. Beraber onu istasyona bırakırım normalde. Giderken beraber çıktık. Erken çıktım. Şimdi ben araya bu olayı sıkıştırayım dedim de navigasyondan çık diyor bana. Çıkmıyorum. Kapattım zannediyordum. Neyse. Ee, kızım da gelecek. İkisi götürecek beni doktora. Oğlumla <laughs> kızım. Kızım da burada Erenköy'de oturuyor. Dediler biz ne derdindeyiz, kadın ne derdinde. E öyle. Şimdi karşıya geçeceğim. Evet, karşıya geçtik. Şöyle deniz kenarına yakın yerde balık satan yerler. Şöyle Bostancı'nın, e, Bostancı Marmaray Bostancı'nın orta yeri, şey, kapısını arıyorum şeyin, bir taraftan da bakıyorum. İlk defa gideceğim, heyecanlıyım.
Evet, giriş kapısı burası herhalde ve her iki tarafa da agaveler dikilmiş arkadaşlar. Sarı sabır deniliyor biliyorsunuz. Ee, aslında bunun da çiçeği var. Belli olgunluğa erdiğinde belki yılları alacak ama e, bunun da çiçeği var. Sarı sabır. Ne diyor? Bahçe. Aa, satış noktası da varmış. Şu taraf bahçe market. Neyse, bir sürü seralardan şimdi burada bir sınırlı bahçe market. Aa, nergisler falan çıkmış. Şöyle. Yine de bakın, yine de ne kadar bilsek de gözümüz böyle. Dur şöyle alayım. Kauçuklar. Şöyle küçücük arkadaşlar. Mini bir bahçe market. Şöyle sıklamenler, tavşan kulağı diyelim, nergis. Ay bir arkadaşımız uyarmıştı, sık, e, sıklamen diyeceksin. Lamen değil tamam, sıklamen. Neyse. Tavşan kulağı da diyelim. Buhuru Meryem de deniliyor. Bunun bir başka ismi. Yaprak güzeli, Madagaskar e, palmiyesi falan, orkideler. Bildiğimiz çiçekler arkadaşlar. Şöyle dönelim ve evet, ziyaret saatleri on oldu. Tabii onu geçiyor. Ediz Hun Kaktüs Evi. İlk defa giriyoruz. Evet, belki bilmeyenler olabilir. Ediz Hun sanatçımız. Böyle gençlik zamanı. Ah ah, heyecanlıyım. Ee, oğlum bana dedi çabuk bitir. Yarım saat takıl. Evet, e, çok büyük bir yer değil tabii ki. E, o yüzden çabuk biter. Genelde bildiğimiz maymun kuyruğu, şöyle farklı bir şeyler varsa daha detaylı takılacağım arkadaşlar. Şöyle. Bakın şundan var bizde de, bayağı bir yayılıyor. Hakikaten uzanıyor. Ama çok hoş bir görsel sunuyor. Şöyle. Evet, bu agaveye benzese de yuka galiba. Evet. Yuka. Aynıyım. Fulgens. Mavi tebeşir miydi? Aa, şu çok hoş. Ee, varigata. Ee, bodur. Sansevieria türlerinden herhalde. Şöyle bakın, şu da farklı. Şöyle, ay çok güzel görünüyor. İsimleri yazıyor. Agave Victoria Region. Şöyle. Şöyle bir genel olarak alacağım. Çok detaya takılmayayım. Seri bir şekilde. Eki, eşino, eki, ekinoks. Çok hoş görünüyor. Bakın etekleri sanki. Euphorbia tirucalli arkadaşlar. Euphorbia biliyorsunuz, dikenler tacı da Euphorbia. O kadar çok türleri var ki bu da Euphorbia türlerinden. Çok hoş görünüyor şöyle. Çok muazzam.
Evet, kaktüslerinden böyle. Tabii şimdi muhakkak o da bizim gibi küçük bir birkaç çiçekten başlamış. Sonra o bir tutku haline dönüyor. Gerçekten insan kendisini kaptırıyor. Bakın kınalı kuzu diyorum ben buna. Bakın şunun çok enteresan heykelimsi bir yapısı var. Sonrasında kaptırıyorsunuz, o da bu da derken daha farklı türler arıyorsunuz. Şimdi ben de normal çiçeklerle, özellikle bahçe çiçekleriyle ilgileniyorum biliyorsunuz. Ee, oldukça artık onları tanıyorum. Farklı türleri edinmeye çalışıyorum ve yine de sipariş ettim. Arkadaşlar kargo geliyor. Yani dayanamadım o Yakup merdiveninden, hani gitti ya yazın kurumuştu, yine verdim sipariş. Bir de kraliçe çelengi çok özel bir çiçek. Çok güzel bir çiçek. Burada da ya her hakikaten her bitki kendi yerinde e, o güzelliğini sergiliyor. Burada da aynı o, o şekilde güzel açacağını zannetmiyorum ama yine bir umut, bir deneyelim diyorum. O yüzden yine siparişini verdim ve açacak durumda diye büyük ve epey de e, gerçekten pahalı bir çiçek. Çünkü bulunmayınca, bulamayınca ona göre bedeli de yüksek oluyor. Şöyle kaktüsler. İşte bir malumatınız olsun ama ben öyle sanıyorum ki çok daha özel türler e, evindedir. Bunlar üre, üretilmiş böyle. Bakın farklı ya. Ben şunu ilk defa görüyorum desenli. Evet. Yani bir tutku, bir ilgi ve uğraşıyorsunuz. Sonrasında o artıyor, gidiyor ve sığmıyor olduğu yere ve böyle bir sergi salonuna sebebiyet vermiş oldu. Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi böyle bir sergi, botanik kaktüs bahçe adıyla burada sergilenmekte. Kaktüsler çiçek açmalara da başlamış. Evet, uygun ortam olunca, belli olgunluğa erince çiçeklerini açmadan edemezler muhakkak. Şöyle arkadaşlar, şöyle gidelim. Düzensiz başladım aslında ya. Bu da e, yine agavenin varigatası. Şimdi ben geriye döneyim de şurada mı vardı? Orayı da şey yapıp bir daha bir daha buraya gelmeyeyim. Şuradakilere de bakalım. Şöyle bakın, büyük kaktüsler. Gasteria S P diyor. Güney. Zaten birçok bitki Güney Afrika kökenli arkadaşlar. Yani birçok bahçe bitkileri, güzel bitkiler Güney Afrika, Avustralya, tropikal ve subtropikal bölgelerde olan bitkiler daha çok tabii ki. Çünkü onlar her daim yeşil kalabiliyorlar. Mevsimleri yaşayan e, bölgelerde Her daim yeşil olmuyor. Yazın yeşil görüyoruz. Şunu e, çok hoş rengi var. Şöyle bakalım, zarar vermeyelim, Allah korusun. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle. Yine e, trigon, trigona, Euphorbia, az önce başta ba-, şey yaptık ya. Yalnız biraz burada sıcaktan mı bilmiyorum neden biraz bozulmuşlar arkadaşlar. Sütleğengillerden e, dikenler tacı dediğimiz işte onun bir başka e, ay, e, kardeşi diyelim. Euphorbia trigona ve bakın Atatürk çiçeği de yine Euphorbia türlerindendir, sütleğengillerden. E, Euphorbia poinsettia olarak söylenmekte. Evet, bin yedi yüzlü yıllarda bitki biliminin ilerlemesiyle, botanik biliminin ilerlemesiyle e, bitkiler incelenmiş ve isimlendirilmiş arkadaşlar o yıllarda ve e, kimler daha çok ilgilenmiş ve onu ortaya çıkarmışsa onun adı verilmiş. Mesela Euphorbia mili e, yine bir e, şahsın adıdır. Genelde öyle verilmiş. Yani bilimsel adı hiçbir zaman şaşmaz. Baktığınızda e, internette bilimsel adı ile araştırdığınızda bitkileri kendisi çıkar. Ama normal halk dilinde söylenen, e, verilen isimler farklı farklı olabiliyor. Hatta ben size paylaştım. Ee, mesela zinya, mesela zinya'nın altmış yetmiş tane ismi çıktı. Çünkü her yörede e, farklı isimler veriliyor. E, o yüzden veya mesela e, aynı isim başka başka türlere de verilebiliyor. O da şaşırtabilir. O yüzden hani bir isim duyduğunuzda illa bu o değil şudur falan demeyin. Çünkü farklı yörelerde farklı isimler söylenebiliyor. Bakın burada para ağacı denilen çiçek, e, sukulent çiçeğini açmış. E, birçok e, kişi bunu görmemiştir, açmıyordur. Bakın burada güzel yeterli ışığını alıyor, açmış, büyümüş. Belli bir olgunluğa da erince çiçeğini açar. Büyük, biraz büyük olanlar muhakkak açıyor arkadaşlar. Şöyle bakın, şöyle bitireyim. Seri olayım. İyi ya. Ee, çok büyük değildi dedim. Hani zaman çok gidecek ama bunu ben merak ettim. Sarmaşık. Adı nerede bunun? Çok enteresan. Kökü bakın. Bunun adı nasıl? Bilemedim. Bakın. Neydi bu? Sedum seobeldi değil. Ay diğeriydi ya arkadaşlar. Güzel bir çiçek. Springtime. Evet. Ay Crassula perforata. Springtime da bunu diyorlar. Bakın çok hoş çiçekleri var. Hatta benim de var da e, şimdi tam başladı açmaya fakat ben onları e, kapalı yere aldım ya. Kapattım, üzerlerini göremiyorum.
Şöyle isimleri yazıyor. Evet. Aa, bu değişik geldi. Evet, bu değişik geldi. Adı nerede? Adı yazmıyor. Çiçeğini de açmış. Böyle. Bu kadar arkadaşlar. Şöyle almış olalım. Evet arkadaşlar, oradan girdim. Buradan çıktım. Her iki tarafa agaveler konumlanmış. Aa, şurası da çok güzel ya. Bakın orayı da göstereyim ya. Dur. Ay ay takılma. Ay şalım takıldı. Şurada e, agaveler görsel olarak hoş duruyor. Pampas var bakın ortalarda. Pampas ve Zelanda kedeni, e, bordo renkli ve farklı türlü. Ay köpek var. Köpekten korkmam normalde de. Tamam böyle bakın. Köpekten korkmam da hani ne yapacağı belli olmaz bakarsın. Evet köpekler var ama şehirlerdekiler öyle saldırmıyorlar. Bir de köpeklerin <laughs> köpekler bir de e, daha çok gece e, nedense ortalığı ortamı mı bekliyoruz hesabı. E, gece saldırıyorlar. Bir de daha çok çocuklara saldırıyorlar. Bir kere ben Umut'la Umut'u okula götürüyorum birinci sınıfta. Bizim evin oradan hemen çıktım, Yakacık'taydık o zaman. Giderken e, baktım köpek geliyor Umut'a doğru. Kovuyorum onu, hey git ne oluyor? E, yine geliyor beni salıp çocuğa doğru. Allah Allah dedim, benim çocuğumu benim yanımda. <laughs> Yine e, biberiyeye benzettim. Evet, salan salmış, kendini salan türü arkadaşlar. Şöyle sağa sola yalpalıyor ve pitoslar çok iç açıcı durmuyor ama pitoslar e, sarı renkleriyle güzel olsun diye konumlanmış. Hemen yanına kızıl olarak e, bah, e, ay cennet bambuları konulmuş. Cennet bambusunun da başka başka türleri var arkadaşlar. Bu böyle kızıl ve farklı, daha dalı hoş görünüyor. Şunlar da yine bakayım. Aa, burası bayağı botanik. Dur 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 şöyle bakın ya arkadaşlar, zaten çok on sekiz dakika olmuş. Aralara e, şey bakın cennet bambusu dedik ya, onun da şöyle çiçekleri baharda açıyorum. Bakın şöyle e, meyveleri harika görünüyor. Bakın görsel olarak o yüzden kullanılıyor. Ben de tavşan elması var zannettim ama cennet bambusunun meyveleri bunlar.
Buraya böyle engebeler yapmışlar arkadaşlar. Yoksa düz bir alanda, hatta sahil doldurmasıdır buralar muhakkak. Ee, böyle e, yamaçlar yapıp bitkilendirmişler. Bir tasarım, peyzaj uygulamışlar. Şöyle e, abelya, güzellik çalısı. Dur şimdi merak edersiniz, hemen göstereyim. Şöyle ben bahsediyorum zaman zaman ama bakın bu da abelya. Böyle öteye doğru gidiyor. Evet arkadaşlar, şöyle engebeleri şöyle bakın. Ve ben gideyim artık. Kontrole gideceğim inşallah. Güzel haberler. Çünkü duyuyorum. Ay duyuyorum arkadaş. Yani kulaklarım açıldı çok şükür. Ama hala doluluk var biliyor musunuz? Şey yapmam gerekiyor. Ee, o egzersizi. Egzersiz beni açtı kulaklarımı çok şükür. Şimdi doktor bakalım ne diyecek. Bu arada ben güzellikleri görüyorum, kendime döndüm. Ee, sizin gördüğünüzü varsayarak böyle. Bakın hoş duruyor. Kızıl, önde yeşil. Bakın daha yani şimdi tasarım yaparken bakın önde daha bodurları konumlamışlar. Daha böyle boy olarak ayarlaması da yapmışlar. Bu şekilde en arkada abelyalar. Şu anda tabii e, normal e, mevsimlerde çok daha güzel olur. Şöyle ben şimdi karşıya geçeceğim. Şuradaki e, bastı şey, ben de öyle geçeyim. Soğuk var. Evet arkadaşlar, burada bitirelim artık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İnşallah güzel haberlerle, iyi haberlerle tekrar buluşuruz.